Hoş geldiniz Ayşegül Hanım. Hoş geldin Elif Ada.
Hoş bulduk. Merhaba.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Altın Kelebek Ödül Töreni'ndeyiz.
Harika gözüküyorsunuz hepiniz.
Neler söyleyeceksiniz?
Çok yakışıklısınız.
Çok teşekkür ederiz.
Çok güzel, heyecanlı bir gece. Türkiye'nin en iyilerinin ödül aldığı bir gece. Çok güzel, çok mutluyuz burada olduğumuz için.
En iyileri demişken İbrahim Tatlıses bu sahneye çok çıktı baban. Sen neler söyleyeceksin Altın Kelebek'le ilgili Elif Ada?
Babamı çok seviyorum.
Hı hı. Biz de seviyoruz babanı.
Heyecanlı babasını, evet.
Onunla gurur duyuyorum.
Onunla.
<laughs>
Her çocuk gibi o gurur duyuyor tabii. Elif Ada küçük olduğu için tabii babasını çok burada ödül alırken sahnelerde izleyemedi.
Görün, evet.
Kısmet olmadı. Videolarda çok izliyor ama şimdi evet o sahneyi görecek.
Şimdi o sahneyi görecek kendisi de.
Aynen kendisi de tanık olacak, şahit olacak inşallah.
Siz de tekrar hoş geldiniz. Neler yapıyorsunuz?
Hoş bulduk.
Var mı yeni bir proje? Bir şeyler duyuyoruz ama.
Teşekkür ederim. Yani evet, televizyonla ilgili aslında bir proje vardı.
Evet. Hı hı.
Gerçekleşemedi. <laughs> Yarım kaldı. Ufak tefek pürüzler çıktığı için anlaşamadım.
Evet arkadaşlar, şöyle gidelim.
Ama heyecanlandım. Yani uzun süre sonra ilk defa televizyonla ilgili bir şey yapacak olmak bile heyecanlandırdı. Özlemişim galiba biraz da.
Yakın zamanda o zaman sürpriz bir şeyle görebiliriz.
Evet, olabilir. İnşallah. Kısmet.
İnşallah diyelim. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz tekrar.
Sağ olun. Hoşça kalın.
Elif Ada görüşürüz.
Bay bay.
Babanın adına ödülü aldın. İlk öncelikle neler söyleyeceksin? Baban yok bugün, sen varsın.
Neler söylemek istersin? Kameralara.
Çok mutlu oldum. Babam için gurur duyuyorum. Ve babamı da çok seviyorum.
İleride bir gün babanı da çok seviyorsun. Peki ileride bir gün şarkıcı olmak isteğin vardı zaten. Bu Altın Kelebek ödülünü de sen de istiyor musun bir gün?
Evet.
Evinin baş köşesine mi koymak istiyorsun?
<laughs> Evet. Ayşegül Hanımcığım, İbrahim Tatlıses Yaşam Boyu Onur Ödülü'ne layık görüldü.
Evet, gerçekten.
Neler söyleyeceksiniz? Kızının elinde ödül.
Evet, aslında Elif Ada alacaktı sahneye çıkıp ama tabii Elif Ada İbrahim Bey'in şanssız bir dönemine denk geldi.
Hı hı.
Dolayısıyla sahnelere çıktığı dönemlerde babasını çok izleyip göremediği için utandı ve çıkamadı.
Çıkın.
O anlarına çok fazla tanık olmadığı için Elif Ada sahnelere çok aşina bir çocuk değil.
Hı hı.
O yüzden biraz utandığı için çıkmakta tereddüt etti, heyecan yaptı. Keşke sahnede alsaydı ama tam artık evet hazırım şimdi çıkabilirim dediği zamanda da <laughs> RTÜK engeli yüzünden çıkıp alamadı.
Ödül, evet.
Kısmet böyleymiş, bu seferlik böyle oldu ama babası için çok mutlu. Bu ödülü İbrahim Bey'e layık gören herkese Elif Ada adına ben teşekkür ediyorum.
Kesinlikle. Ödül. Mikrofonları çekerseniz bir ödülü görelim. Tamam. Elif Ada ödül alıp babaya götürüyorsun şimdi, değil mi?
Gerçekten gurur verici.
O zaman çok teşekkür ederiz size. Babana da çok selamlarımız.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Kolay gelsin.
Şöyle, teşekkürler.